Çermik'i en iyi siz biliyorsunuz. Buradaki durumlar nedir?
Vallahi ne bileyim, nasıl olacak ki?
Hani var mı bir eksiklik, var mı bir giderilmesi gereken sorun?
Yol, su, elektrik, kaplıcalar nasıl?
Yol olabilir, elektrik olabilir, turizm olabilir. Yeterli ya da yetersiz gördüklerinizi soruyoruz.
Ne diyebiliriz ki, ne diyelim ha? Bilmiyoruz ki ne diyelim.
Şimdi ben burada kahve çok fazla görmedim. Bir de burada herkes çalışıyor.
Ama yani o derlerden sonra biz bir şey diyemiyoruz ya.
Dayım
Çermik'e turist geliyor mu?
Tabii tabii.
Tamam.
Soracağım, merak etmeyin.
Kayıt.
Kayıtlısın. Buralı mısınız?
Evet, Çermikliyim.
Çermik'i bize biraz anlatabilir misiniz? Ne gibi sorunlarımız var? Neleri eksik olarak görüyorsunuz? Nelerin yapılması gerekiyor?
Şu an bir eksiğimiz yok yani. Şu an yani güzel. Kaplıcalarımız var. Dışarıdan turistler geliyor. Temiz. Öyle.
Turist açısından yeterli mi?
Yeterli geliyor yani. Şu an hani sezon başladı. Yazın şey oluyor.
Ya.
Geliyorlar yani. Yeterli yani. Evet.
Hijyen, cadde sokak temizliği yani yapılıyor mu?
Oluyor evet. Yani tabii tabii yapılıyor. Günde 2-3 defa yapılıyor.
Peki görmüş olduğunuz hani şöyle olsaydı daha iyi olurdu, daha güzel olurdu diyebileceğiniz ne olsaydı
E tabii daha güzel, daha şey
Mesela turistler falan geliyor, otopark sorununuz var mı?
daha güzel olurdu?
Turist geliyor araçlarıyla.
Yani daha böyle ne diyeyim hani böyle teleferik gibi bir şey olsa yani şey olsa hani biraz daha yatırım olsa daha güzel olur tabii yani kim istemez ki yani.
Hı hı. Ne tür yatırımlar mesela bekliyorsunuz?
Ne gibi mesela iş imkanı bir fabrika olabilir.
Hı hı.
Ondan sonra karşıda bir canlandırma, ışıklandırma olabilir.
Hı hı.
Gelincik'te.
Işıklandırmalar yetersiz mi?
Dağın karşı Gelincik'ten var ya oranın yani bir teleferik olsa yani daha iyi olur yani bence öyle düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Evet.
Gelen peki turistlerin tepkileri falan nasıl oluyor?
Ama hiç bilgim yok ondan. Evet.
Çok geliyorlar mı?
Tabii tabii dışarıdan yani yerli turistler falan geliyor yani.
Ulaşımda sorun yaşanıyor mu?
Yok, sorun bir sorun yok.
Anladım. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bir isim soyisim rica edebilir miyim?
Musa Çelik.
O beni de soralım.
Sağ olun. Sizinle konuşsak? Bize biraz Çermik'i anlatın.
Aynı konu hakkında mı?
Çermik. Çermik nasıl bir yer? Biraz bize Çermik'ten bilgi verin.
Esnaf olarak memnun musunuz işlerden?
Ya esnaf olarak
Turist potansiyeli de varmış, öyle söylüyorlar ya.
aynen doğrudur. Ha, Kaplıca'dan dolayı turist potansiyelimiz var.
Hı hı.
O da 3 ya da 5 ay sürüyor. Kaplıca var. İşte bazen ne sormak istiyorsunuz siz?
Bize biraz burası hakkında bilgi verin. Biz burayla ilgili bilgilenmek istiyoruz.
Hani kaplıcasıyla meşhur, Gelincik Dağı'yla meşhur, güzel bir şelalemizle meşhur bir Çermik.
Hani işsizliği olabilir. Hı hı.
Çermik.
Hı hı.
Başka
Gelen turistler ağırlıkla oraya mı gidiyorlar?
Aynen, genelde kaplıca için geliyorlar.
Çarşıyı falan gezme.
Ama o biraz şehir içinde taşıma olarak sıkıntı olduğu için pek mesela Çermik içine gelemiyorlar.
Şehir içinde sıkıntı var.
Dolmuş hattı kurması lazım değil mi?
Aynen 3-4 tane dolmuş hattının konulması lazım.
Hı hı.
Aynen.
Peki doğalgaz var mı burada?
Doğalgaz belediye başkanımız bir 3 mü 4 yıl önce getirdi. Var doğalgaz.
Her evlere var.
Ha, bütün evlere çekildi. İmkanı olan çekebildi evlerine. İmkanı olmayan da zaten normal sobalı evde yaşamaya devam ediyor.
Peki buranın esnafının durumu nedir?
Durumu normal, sadece hani turizm bölgesi olduğu için mesela yazın pek nasıl hani turizm bölgesi olduğu için dışarıda gelen mesela yabancı misafirler yani daha iyi bir yer olmasını isterler yani. Eskiden mesela kaplıcalarda canlı müzik vardı. Bu canlı müzikten dolayı hani çok hani müşteri çekebiliyordu. Hani geçmişte gelen yöneticiler şu canlı müziği kaldırınca hani insanlar buraya mesela eğlenmeye, hani para yemeye, ne bileyim bir şeyler hani görmeye geliyorlar. Hani bazı şeyler kaldırınca turizmde biraz eksiklikler oldu.
Dolayısıyla bu esnafa da yansıyor.
Evet, bu esnafa da yansıdı. Artı tanıtımda biraz eksiyiz.
Evet.
Reklamda çok eksiyiz. Hani Çermik ilçesi hani tanıtım olarak hani tanıtılmıyor. Hani çok güzel bir ilçe. Hani herhangi bir böyle bir ilçe herhangi bir ilin ilçesi olsaydı daha farklı olurdu.
Tabii.
Daha önem sarf ederlerdi. Hani biliyorsunuz Diyarbakır, hani Diyarbakır değil de başka bir ilin ilçesi olsaydı farklı bir yere girmiş olurdunuz. Şu an hani gidin girin bir kaplıcaya, bir duruma bakın yani.
Recep kahve getir bunlara.
Sadece hani çok güzel bir kaynak ama o kaynağın hani biz Çermikli olarak onun kıymetini bilmiyoruz.
Hı hı.
Hani bilmememizin sebebi de hep içinde olduğumuz için. Öyle yani.
Buradaki işsizlik durumu nedir?
İşsizlik durumu işte mesela kaplıcalarla meşhur bir Çermik'te bizim arkadaşlarımız, akrabalarımız veya dostlarımız dışarıya çalışmaya gidiyor.
Hı hı. Sebebi?
Sebebi işte bakımsızlık ya da işte tanıtımın olmaması, reklamın olmaması ya da daha güzel bir otellerin yapılıp da orada hani çalışabilme bir alan oluşturmamaları. Ha, tabii bunlar hep şeye bağlı, yöneticilerimize bağlı. Hani pencereden iyi baksalar, hani daha bir Çermik, hani siz geldiniz buraya daha bir Çermik görebilirsiniz. O şekilde.
Teşekkür ederim. Bir isim soyisim rica edebilir miyim?
İlhan Demir.
Sağ olun.
Bize başka konuşabilecek birileri var mı?
Bu abimize de uzatalım.
Sizinle de konuşalım. Bize biraz buradan bahsetseniz. Şimdi biz ne kadar çok kişinin sesini ulaştırabilirsek
Ha, kahve getirin abi.
Ya Çermik'imiz turistik bölge zaten biliyorsunuz.
ya zaten iyi olur. Evet.
Turistik bölge olduğu için sezonumuz var. Okullar kapandığı zaman sezon açılıyor.
Hı hı.
Kaplıcalarımız var.
Kahve yapsana oğlum.
Sinek çayı, Şeyhan Dede Şelalesi, Yaban Ardı Şelalesi. Geliyor yani turistlerimiz genel itibariyle geliyor Çermik'e. Güzel, küçük, güzel bir şehrimiz.
Şimdi beyefendi diyor ki hani tanıtım konusunda biraz yetersizlik var.
Yo yo yeterli, şu anda yeterli.
Bu kadar şeye rağmen.
İyi çalışıyorlar şu anda.
Festivaller yapılıyor.
Hı hı.
Festivaller yapılıyor, kitap fuarı vardı.
Mesela kitap fuarı yapıldı Çermik'te.
Tanıtıldı yani, Çermik tanıtılıyor şu anda.
Bir de hamamlar
Hı hı.
İyi yani bir sıkıntı yok.
sürekli değişiyor. Yani şu an
İşsizlik burada ne durumda?
İşsizlik var.
yeni hamam yapılmış. Hepsi yenidir yani.
Ciddi bir işsizlik söz konusu burada. Gençlerimiz hep dışarıda.
Onarıldı hamamlar.
Hı.
İstanbul olsun, Antalya olsun hep o taraflarda çalışıyorlar.
Hı hı.
İşsizlik var. Ciddi bir işsizlik sorunu var.
Ne olmasını isterdiniz? Hani en azından bu
Ya ne olmasını isteriz? Yani bir fabrikaların kurulmasını isteriz. Mesela tekstil fabrikası kuruldu. İşçiler çalışıyor orada, bayanlar çalışıyor. Aylık 6.000 lira maaş veriyorlar kendilerine. Asgari ücret de yok.
asgari ücretin altı.
6.000 lira maaş veriyorlar kendilerine.
Niye böyle? Sebep?
Part-time çalışıyor.
Part time çalışıyorlar. Yani o yüzden ciddi bir işsizlik sorunu var tabii. Yani yok, bakın çarşıda dolaşsanız gençleri bulamazsınız.
Suriyeliler var mı burada?
Yok, Suriyeli yok. Yani bir 10 kendi yerli halkı.
Buranın kendi yerli halkı.
Yok, dışarıdan göç oluyor, buradan göç gelen yok.
Göç gidiyor.
Çermik'e göç yok.
Hı hı.
Yani sürekli gidiyorlar buradan.
Sürekli nüfusumuz düşüyor.
Peki burada tarım nasıl abi?
Nüfus düşüyor.
Mesela
Tarım ve hayvancılık zaten gelir kaynağımız tarım ve hayvancılık.
evet. Memnun musunuz buradaki tarım?
Yani tarım zaten verim olduğu zaman iyidir. Yani verim olmazsa biz kendimiz de tarımcıyız.
Biz kendimiz de tarım yapıyoruz.
Hmm.
Hayvancılık var.
Hayvanlarımız var,
Hı hı.
Büyük çiftliklerimiz var.
tarlalarımız var. Şey yapıyoruz ama
Destek istiyor musunuz mesela?
tabii genel itibariyle destek istiyoruz tarım ve hayvancılığa.
Hı hı.
Hayvan yetiştirmek artık zorlaşıyor ya da kolaylaşıyor.
Zorlaşıyor tabii, maliyet artıyor, yem
Zorlaşıyor. Maliyet
Maliyet, yem.
pahalı, gübre pahalı, mazot pahalı.
artıyor, yem pahalı.
Bir şey soracağım. Fiyat farklılığı var mı burada? Hani burasıyla diğer ilçeler olabilir, Diyarbakır merkezden olabilir.
Yok, fiyat farkı yok. Her yerde aynı.
Her yerde aynı.
Her yerde aynı. Her yerde aynı.
Hı hı. Burası da böyle.
Evet, teşekkür ederim.
Teşekkürler. Bir isim soyisim
Sağ olun.
Kahve geliyor.
rica edebilir miyim?
Mehmet Faruk Çelik.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Ben tutarım sizi.
Tabii. Yani tabii şöyle zaten size gelip gördünüz.
Hazırım. Kayıt.
Memleketimiz şirin bir yer. Ama tabii ki birçok eksiklerini görüyorsunuzdur. Yani yapma çalıştıkları şeyleri yapabiliyorlar. Hani bizim burada en büyük problemimizden biri de yol biliyorsunuz. Yolların olması lazım. Hani mevcut kişilerde birçok bir şey yapmaya çalıştılar açıkçası ama elinden geldiği sürece yapmaya da çalışıyorlar. Şöyle söyleyeyim, turistik alanında birçok kazanç etmeleri lazım. Her zaman da söylüyorum, bizim ilçe çok kötü bir ilçe de değil. Gelişime açık bir ilçe. Turistik olarak da şöyle söyleyeyim, birçok yeniliklerin yapılması lazım. Zaten bunu her şekilde her yerde de zaten kendilerine de söylüyoruz.
Şöyle söyleyeyim, hizmet olarak da ilçemizin birçok şeye ihtiyacı var. Bunu da size söyleyeyim. Mesela memur arkadaşlarımız var, öğretmen arkadaşlarımız var. Burada bir öğretmen evinin olması. Ben hatırlıyorum bir 10 yıl öncesine kadar aktif olarak öğretmen evimiz vardı. Şu an yok. Hani bilmiyorum ne aşamada yaparlar mı yaparlar mı bilmiyorum. Ama memur arkadaşlarımız bekar geliyor, şu geliyor. En kötü 1+1 şeklinde yapılması konusunda biz elimizden gelen şeyleri de söylüyoruz. Ne kadar bizi ciddiye alıyorlar onu da bilmiyoruz. Ama şöyle söyleyeyim, bir memlekete bir taş katandan Allah razı olsun diyoruz. Çünkü burada biz yaşıyoruz, bizler yaşıyoruz. Burada kendi memleketimizi iyi bir şekilde tanıtmamız lazım. En kötü eksikleri de var. Şöyle söyleyeyim, yapıyorlar da bir şeyler. Geçen mesela gittim gördüm. Böyle bank yapmışlardı ama bakın bankı kırmışlar falan. Korumak da önemli. Hani sadece yapmıyor demek haksızlık olur biliyor musunuz? Korumak da çok önemli bir şey. Biz buradayız. Elimizden geldiği sürece memleketimize sahip çıkmaya çalışıyoruz. En önemli yol, cadde bir şekilde açılması lazım.
Teleferikten bahsettim.
Şöyle söyleyeyim, peri bacalardan hiçbir farkı yok zaten. Bir eksik teleferik olması lazım. Yani maliyeti ne olur bilmiyorum ama yani yapabilirse dört dörtlük olmasa da dört dörtlük bir şeyler yapılması lazım. Turistik alanda kazandırmak istiyorsa. Yani burada aslında paranın kazanması esnafa da yarıyor, işletmeye de yarıyor, bize de yarıyor. Memleketimizin bir şekilde artık turist alanında ilerlemesi lazım. Çünkü şöyle söyleyeyim, Diyarbakır'ın bütün ilçelerin arasında bana göre sorarsanız gezilmesi ve turistik alanda mükemmel bir yer. Ben o kadar ilçe gördüm, bak Antalya'da gittim, şey gördüm ama gerçekten söylüyorum Doğu'nun Paris'i. Doğu'nun gerçekten güzellikleri olsun, şeyleri olsun. Ama nedir artık belli başlı insanların bizim bu arada şöyle de söyleyeyim, Diyarbakır'da Çermik'te olan bir sürü iş adamları da var. Artık onların da bu işe el atması lazım diye düşünüyorum.
Buraya bir katkıları oluyor mu?
Aynen. Şöyle söyleyeyim, kendileri açısından belki de olmuştur. Hani bilmiyorum, hani tam emin değilim. Ama artık binalar değil de biraz daha memlekete sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Kendilerini de çok da seviyorum açıkçası. Hiçbir şekilde de kötülemiyorum. Memlekete bakmaları lazım. Rica ediyoruz. Hani sadece hani nasıl söyleyeyim, yönetmek de olmuyor. İşte belediye başkanı yapsın demek de olmuyor. Bizim insanımızın da iş adamları olsun, şu olsun biraz da sahip çıkması lazım. Yani bu kadar. Teşekkür ederim.
Abi hayvancılık ve tarım nasıl burada?
Sağ olun. Hayvancılık şöyle bir köylü mera kısımlarında büyükbaş küçükbaş uğraşıyoruz. Tarımla da şöyle söyleyeyim. Bir ara üzüm bağları vardı.
Üzüm meşhur.
Üzümü çok meşhur.
Hı.
Dışarıya kadar da gönderiyorduk.
Evet.
Ama son zamanlarda biliyorsunuz iklim şartları değişiklikten dolayı üzüm faaliyetlerimiz biraz durmuş durumda. Şurada Kuyu Köyü var. Belki biliyorsunuz şarap falan üzüm çıkarıyorlar.
Evet.
Biraz dışarıya da icraat yapıyorlar. Yani satılıyorlar. Ama şöyle söyleyeyim, tam anlamıyla şu an hayvancılığa yönelmiş durumdalar. Hani buğday falan çok nadir. Çok nadir öyle söyleyeyim size. Büyükbaş, küçükbaş hayvancılık yapıyorlar. Üzümle de son 10 yıldan sonra üretimi maalesef biraz azaldı.
Azaldı.
Belli başlı yerlerde öyle söyleyeyim.
Şöyle söyleyeyim, hani elinden geldiği sürece de açık söyleyeyim, tarımsal olarak da katkı vermeye çalışıyorlar. Ama dönemin ekonomik şartlarından dolayı maalesef insanlar biraz daha yetişemiyor. Yani peynircilik biraz ön plana çıkmış durumda şu an. Büyükbaş, küçükbaş hayvandan dolayı. Başka da şu an hani şu yok. Hani turistik anlamda da kaplıcalarımız var ama yeterince değeri görüyor mu orasını bilmiyorum. Daha da ileriye dönük bir şeyler yapabilirler. En önemlisi yol. Hani yol, ulaşım, yani bu bir eksiklik dediğim gibi. Hani sadece bir şeye de bakmıyor. Ben Çermik'te yaşayan böyle zengin iş adamlarının artık bu işe el atmasını istiyorum. Memleket hep bizim memleketi. Şu an burada olmayabilirler ama bir 20 yıl sonra burada olacaklarını da düşünüyorum.
Peki. Teşekkür ederim. Bir isim soyisim alabilir miyim?
Sağ olun. Yusuf Karkara.
Sağ olun. Biraz burayı anlat olur mu? Senden dinleyelim.
Burada işsizlik var mı?
Ben işsizim ha işte.
İşsizliği anlat.
Geliyorum burada oturuyor. Boş.
İşin olmadığı için mi burada oturuyorsun?
Niye iş yok?
İş yok.
Ya buradakiler de senin gibiler mi?
İş yok, gücü yok. E?
Buradakiler de senin gibiler.
Yok, bazı zenginler var, biz fakiriz. Biz geliyor burada oturuyor, boş.
İş yok mu burada Çermik'te?
Ya o ara sıra işte.
Ne gibi iş imkanları var burada? Genelde burada çalışanlar nerede çalışıyorlar?
Ne ola kimisi inşaatlarda, biz hamallık yapıyor.
Hı.
E, işte ara sıra var, ara sıra yok ha, ne yapak?
Hı hı.
Ha,
Şimdi buranın en büyük sorunu işsizlik mi?
ha, işsizlik.
Başka ne gibi sorunlar var?
Ola ne diyeyim ben?
Mesela kimisi diyor ki burası diyor turist çekiyor normalde. Burası turistik bir yer. Ama buna evet.
Çermik, Çermik turistik yer. La boş da var. <laughs>
Buraya turistler gelmiyor mu?
Ya yo yo turistler nereden geliyor? Ha.
Turistik bir yer, gezilecek, görülecek çok da güzel yerleri var oysa.
Ha öyle var tabii. Gelincik Dağı var, şey var, Sinek Çayı var.
Ama kimse gelmiyor mu bu yerlere?
Ya ben görmemişim. Ben devamlı buradayım. Ben <laughs>
Ya uzatalım.
Yollardan bahsedenler falan oluyor, yol sorunundan bahseden oluyor, teleferik isteyenler oluyor.
Ha, ha. Mesela bizim sokak 10-15 senedir öyledir.
Hı, sokağın ne sorunu var?
Ha. Uçak bile geçiyor sokakta.
Nasıl yani? <laughs>
Yol yok.
<laughs> Yani o kadar yolu yapmışlar ya. Uçak bile gidiyor ha.
Ha, yolun bozuk olduğunu aslında ima ediyorsun.
Evet, evet.
Sizin sokağın adı ne?
Şey, Saray Mahallesi, Kızılca Sokak No 1.
Saray Mahallesi.
He.
Tamam.
He.
Teşekkür ederim. Bir isim soyisim alabilir miyim dayı?
Cemal Aydeniz.
Sağ olun.
Ablam ben de röportaj yapabilirim.
Elbette. Buyurun.
Valla içimde kalmış yapacağım.
Söyleyin lütfen, dinliyoruz.
He. Ablam şimdi bizim bu Çermik'in yolları berbat. Ben kendim karayolu işi yapmışım.
Hı hı.
Bu yollardan çalınan paraları hiçbir devlet çalmıyor. Avrupa'ya baktığın zaman yapıyor, 20 sene gidiyor. Kendi ülkesine, halkına katkı oluyor. Ama bizim burada 10 milyarlık masraf yaptığın yerde 1 milyar anlıyorsun, 1 trilyon masraf çıkarıyorlar. Diğerlerini cebe atıyor. Ne oluyor? Halk mağdur oluyor. Köylerin yolları araba gittiği zaman böbrek taşı düşüyor.
Masrafları çokmuş gibi gösteriyorlar.
Efendim?
Masraf çokmuş gibi gösteriyorlar.
Masraf çok. Evet ablam, ya buraya gideceği, mesela buraya gideceği 10 milyarsa burayı 100 milyar gösteriyorlar. Ne oluyor? Halktan vergi alıyor. Benden senden ondan alıyor. Yolumuzu yapmıyorlar. Adaletsizlik var ablam ya.
Hı hı.
Adaletsizlik var. Şimdi işi iyi olanlar zaten parayı buluyor. Olan fakir fukara oluyor. Aa, biz hepimiz kahvedeyiz. Bekliyoruz ki bir iş ola gidelim çalışalım kendimize. Nedir 3-5 kuruş cebimize katalım, bir çay içelim, bir misafirimize bir çay ısmarlayalım. Benim demek istediğim, biz üretmeden tüketen bir memleketiz. Biz böyle olduğumuz halde ablam gerçekten sonumuz iyi değil.
Tüketecek şeyler var mı burada?
Yok ablam, ne var? Her şey bitti. Her şey, ekonomi diye bir şey kalmadı. Ekonomi gitti ablam. Bir gencin cebine bak, ya 50 milyon parası var ya yok. Biz böyle bir ülkede yaşıyoruz ne yazık ki. Vallahi üzülüyorum ablam. Ya demek istediğim, bu yolları güzel yapsınlar. Kendim karayolunda çalışıyorum.
O zaman burada şey diyebilir miyiz? Hem yol sorunu var, hem işsizlik problemi var, turizm potansiyeli var ama turist çekmiyor.
Evet. Evet.
Çünkü bazıları turist çekmediğini söylüyor. Az önce dayı da öyle söyledi.
Evet.
Turist var mı yok mu şimdi?
Doğrudur ablam.
Ben onu da merak ediyorum.
Turist yok ablam. Yazın geliyorlar işte 3-5 gün kalıp gidiyorlar ablam.
Hı. Hı.
Ya buranın suyu da yok, katkısı da yok.
Turistin bir katkısı da mı yok? Hani çarşıyı falan gezelim, bir şeyler alalım, bir girdi çıktı olsun.
Yok, yok ablam yok. Yok ablam, her şey pahalı. Ablam dün bir kutu kola 24 milyondan geldi. Şu an Esra bunu 30'a da verse haklıdır. 1 litre kola oldu 37 milyon gelişi. Onu 45'e de verse haklıdır. Alamıyoruz ablam.
Peki fiyat farklılıkları var mı? Mesela merkezle ya da diğer ilçelerle burası arasında.
Var ablam çok. Var ablam. Mesela burada diyelim bir kutu kola 40 milyona alırsın.
Hı.
Yukarıda 50 milyona alırsın. Burada bir Red Bull 50'ye alırsın. Gidersin yukarıda 70'e alırsın.
Denetim yok mu? Kimse denetlemiyor mu?
Yok ablam yok. Sahipsiz memleket.
Siz sesinizi duyurmuyor musunuz?
Ablam kime güvenesin?
Yetkililere iletmiyor.
Kime güvenesin? Buna mı güvenesin? Bana mı güvenesin? Buna mı güvenesin? Kime güvenesin ablam? Eğer sizin sorunuz varsa ben cevaplayabilirim ablam.
Ne olmasını isterdiniz burada? Hani bunlar bunlar olursa, bu yatırımlar olursa, fabrika olursa, bu olursa kalkınır.
Ablam hırsızlık olmasa çok güzel bir yatırım olur.
Hırsızlık.
Hırsızlık çok. Her yerde var ablam.
Dedikodu, iftira.
Dedikodu, iftira her yerde var ablam. Ya şimdi hani rahmetli Kemal Sunal'ın filmleri oluyor ya, bize komik geliydi, gülüydü. Ama onlar hepsi gerçekleşti.
Ha.
Biz birbirimize kazık atıyoruz ha.
Ha valla hepsi gerçekleşti.
Şimdi biz birbirimizi kandırmazsak vallahi kardeş gibi yaşarız ablam.
Teşekkür ederim.
Bir de su sorunu var.
Ne? Anlatır mısın?
Ya su ablam içtiğin zaman İçerinin hep kireç doluyor.
Ha, evet, bunu Hı.
He, kireçlenme çoğalıyor. Ya insanın dizi ağrıyor, şeyi ağrıyor, beli ağrıyor, su.
Arıt. Suyun kaynağı nereden geliyor?
Valla sinek çayından geliyor diyor, arıtma yapmışız ama arıtma diye bir şey yok ablam.
Her evde arıtma var mı peki?
Her evde abla durumu iyi olanlar yapıyor.
O zaman her evde arıtma yok. Bu durumda herkes o kireçli suyu mu içiyor?
Yok, her evde yok. Evet ablam. Vallahi biz kendimiz kireçli su içiyoruz. Mecbur içiyoruz. Yani köyden gelen bir hazır su alacak paramız yok. Memleket gitmiş abla, batmış, Kur'an batmış. Vallahi hepimiz deli olmuş, kafayı yemiş ha.
Teşekkür ederim. Bir isim soyisim alabilir miyim?
Rica ederim. Benim Serdar Dağtekin ablam.
Sağ olun. Başkanımıza konuşabilir
Canımsınız, hoş geldiniz. Canımsınız, canım, hoş geldiniz bir tanem. Yeğenim hoş geldin.
için.
Mesela burada Sinek çayımız var. Sinek çayımız bir vadisi var. Bu vadi turizme kazandırılırsa hafta sonları olsun, hafta içi olsun 5-6 ay boyunca piknik yapılacak yerlerdir. Yani ilçenin Siverek'ten, Ergani'den, Çüngüş'ten, Diyarbakır'dan piknik yapmaya gelen aileler var. Ama maalesef bu piknik yapabilecek ailelerin burada konaklayabilecekleri bir yer yok.
Ulaşım da önemli değil mi?
Tuvalet ihtiyacı.
Yani şimdi
Ya tuvalet yok ya. Düşün yani misafir gelmişsin ilçenin dışından.
Hı hı.
Şu anda siz misafirimizsiniz, tamam mı? Sizin burada gidebileceğiniz bir umumi tuvalet yok ya. Yani düşün ya, yani bu bile eksik yani. Artık utanıyorum yani bunu söylemeye. Yani o Sinek Çayı'nın vadisi de değerlendirilirse bu ilçenin turizmi iki katına çıkacaktır.
Teleferik de önemli bir sorun olarak bahsi geçiyor.
Ya ben teleferiği şöyle diyorum yani teleferik olayı şudur. Teleferik şu anki mevcut şartlar içerisinde yani biraz lükse kaçar. Tamam mı? O ileriki bir aşamada hani temel sorunlarını halledersin. Temel sorunlar biter.
Hı hı.
Daha sonra böyle fantastik turizm faaliyetlerine geçebilirsin yani. Ama teleferik ilk etapta yani şey yani bence
Peki buraya gelmek isteyen turistler, yerli turistler, yabancı turistler geliyor mu o kadarını tam bilmiyorum ama rahatlıkla gelebiliyorlar mı?
evet.
Yani ulaşım noktasında her saat buradan araçlar kalkıyor mu?
İşte ulaşım sorunumuz da var. Zaten gelen ailelerin çoğu kendi araçlarıyla günübirlik geliyorlar. Ama aracı olmayanlar günübirlik geldiklerinde burada kalıyorlar.
Aracı olmayan?
Şöyle kalıyorlar. Yolda arabalara otostopla gidiyorlar geri.
Hı hı.
Yani ilçenin şu anda bir garajı yok. İlçemizin şu anda bir garajı yok.
Hı hı.
İlçemizin şehir içi ulaşımı yok. Şehir içi minibüsü yok. İl bir tane göndermiş, göstermelik işte 2 saatte bir kalkıyor. Tamam mı? Bu şekilde. Oysa ki yani 50 bin nüfuslu bir ilçenin turizm faaliyeti olan bir ilçenin okula gidecek öğrencimiz, okula giden öğrenciler 2 kilometreyi yürüyorlar. 2 kilometreyi yaya yürüyorlar. Karda, kışta, yazın sıcağında yaya yürüyüp gidiyorlar. Yani otobüs durağı yok, otobüs yok, şehir içi minibüslerimiz yok. Bunlar yani. Ama maalesef bizim ilçeyi yönetenler, siyasi iktidar devlet hastanesini hizmet olarak gösteriyor. Ya bu devlet hastanesi hizmet değil kardeşim. Devlet hastanesi temel bir ihtiyaçtır. Devlet hastanesi belediye başkanının işi değil, görevi değil. Devlet hastanesi devletin Sağlık Bakanlığı'nın görevidir.
Elbette ki devlet hastanesi ilçeye yapılacak. Elbette ki yollar yapılacak, şehirler arası yollar. Bunlar ilçeye hizmet değil. İlçeye hizmet nedir? İlçenin gidin bakın sokakları çöpten geçilmiyor efendim. Ara sokaklara kendileri bile giremiyorlar yani. Yani bunlar hizmet değil. Kendilerini onunla avutuyorlar işte. Yok efendim biz devlet hastanesi yaptık. Yok şunu bunu yaptık. Hastane yaptınız da kardeşim hastanenizde doktorunuz yok. Kupkuru hastane yapmışsınız, ne olacak? Yani demek istediğim, evet sorun çok.
Birçok sorun.
Sorun çok.
Siverek yolu da Siverek yolu.
Evet. Siverek yolumuz mesela var burada. Siverek yolu, Çermik'le Siverek arasında her sene size diyeyim ki 10 kişiye yakın, 15 kişiye yakın bu yolda hayatını kaybediyor. Yani ölüm yolu artık adını koymuşuz. Siverek yolunun adını ölüm yolu.
Niye? Yol mu bozuk?
Çünkü yol çok dar. İki aracın geçebileceği kadar bir şey değil. Yol çok dar. Ondan sonra araçların yoldan çıkması oluyor. Efendime söyleyeyim çarpışmalar oluyor. Ve birçok vatandaşımız, hemşerimiz, hatta yabancı hemşerilerimiz de yollarda hayatlarını kaybettiler. Bu yolun da bir an çözüme ulaşması lazım. Yani dediğim gibi ulaşım sorunu var, altyapı sorunu var. Zaten turizm bölgesiydik, turizm bitti ilçemizde sayelerinde. Yani biz diyoruz ki artık ilçemizi yeniden canlandırabilecek bir yönetim, yeniden canlandırabilecek. Bakın size şunu söylüyorum. Bu ilçenin geri kalmasında AKP kadar DEM Partisi'nin de hatası ve suçu vardır. Çünkü ikisi de bu ilçeye üvey evlat gözüyle bakıyor. Üvey evlat gözüyle bakıyor. Hiçbiri ilçenin sorunlarıyla ilgilenip ilçenin temel sorunlarını yerine getirmiyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Alakalı da bazı sorunlar.
Şimdi özellikle halkın su faturaları çok önemli bir sıkıntısı var. Hem içemediğimiz su hem de çok büyük faturalar geliyor.
Hı hı.
Bu da DİSKİ'nin sorunudur. Yani DİSKİ'nin ilçemize getirdiği bir sorundur. Yani düşün yani ilçede su içemiyoruz, çeşmede su içemiyoruz. Ama çok yüksek faturalara su parası veriyoruz. Bugün sokağa çıktığınızda, Çermik halkına sorduğunuzda en çok yakındıkları şey su faturalarıdır.
Ne kadar geliyor?
Yani su faturaları normal suyun tonu herhalde şu anda 35 lira mı?
30 civarı.
30 civarı yani. 30 civarı yani ton 30 lira ve halk bundan çok şikayetçi.
Hı hı.
Su faturalarından çok şikayetçi. Yani bunu DİSKİ'deki arkadaşlara söylediğimiz zaman onlar da işte efendim biz bütün ilçelere aynı şeyi yapmışız. Aynı sorunu ama her ilçeye aynı su faturası ödenmez. Ya su temel bir ihtiyaçtır yani.
Bir de bu suyu siz hani içme suyu olarak da kullanmıyorsunuz. Sadece temizlik olarak kullanıyorsunuz.
İçme suyu olarak kullanamıyoruz. Bakın bizim şu an dört tarafımız sularla çevrilidir. Ama en çok su parası veren ilçeyiz. Su faturası en çok para veren ilçeyiz ve hizmeti de alamıyoruz.
Hani
Hizmeti de alamıyoruz. Ben yıllardır söylüyorum. Ben büyükşehir yasasına karşıyım. Büyükşehir yasası olmaz. Herkes kendi yerelden yönetilmelidir. Ben belki belediye başkanı olursam ileride ben halkıma suyu bedava dağıtmak istiyorum ya. Yani su temizlik aracıdır. Yani suyun bedava dağıtılması lazım yani. Almam su parası ya. Niye su parası alayım ya? Benim memleketimde su çıkacak ve ben o suyu halkıma satacağım.
Ben yani şahsen şunu söylüyorum. İleride olur da biz belediyede bir göreve gelsek, bir iktidara gelsek su parasını almayacağımızı da şimdiden de vaat ediyoruz yani. Gerçekten suya para verilmemesi lazım. Su temel bir ihtiyaçtır. Bu şekilde. Teşekkür ederim.
Tamam.
Buranın bir sembolü membolü bir şey yok mu? Herhalde o tarafta var.
İyice çek Çermik'i.